Selamünaleyküm değerli dostlar, merhabalar. Bu niye karanlık oldu bu? Bir dakikayın arkadaşlar, şöyle bir çevireyim. Tamam. Şimdi devam edebiliriz. Evet arkadaşlar, e, kusura bakmayın beş diye canlı yayın e, dedik ama video yükleniyordu. Baktım internete fazla yük biniyor. E, bu sefer yayını yapamayacağız. Özgür Tufan teşekkür ederim, hoş geldin. Yayını yapamayacağız baktım. O yüzden video dedim yüklensin. Ondan sonra yayınımıza başlayalım. Bu arada arkadaşlar yayın yaptık diye videoyu da izlemem etmeyin. Şu anda e, videonda ben size söz verdiğim için canlı yayına şöyle geçiş yaptık. Bugün erken yaptık aslında canlı yayını. Daha ileri doğru yapacaktım da e, şey olarak hani hava aydınlıkken biraz çevreyi görün istedim. Kar kürüme araçları yavaş yavaş hazırlık yapıyor arkadaşlar. Herhalde yağacak. Kar yağacak yani. O yüzden hazırlık yapıyorlar. Evet arkadaşlar, hoş geldiniz yayınımıza, kanalımıza, kanalınıza hoş geldiniz. Ben yayıncınız olarak, moderatörünüz olarak buradan hepinize saygılar, selamlar diliyorum. Hoş geldiniz diyorum. Ee, bu arada arkadaşlar, gelen arkadaşlarımız yayına like bırakırsa sevineceğiz. İyi olur yani. Ercan Özkan, Özgür Tufan, Özgür Ustam seni gördüydük, seni selamladık. Yanlış bilmiyorsam.
Şu anda e, Bolu'ya doğru ilerliyoruz arkadaşlar. Yalnız e, telefon biraz daha aydınlık göstermesi lazım. Dışarıyı da niye böyle karanlık gösterdi ben onu çözemedim ya. Yani dışarısı zaten iyi yani. O kadar da karanlık değil. Şu anda e, Abant'a doğru ilerliyoruz arkadaşlar. Bolu'ya doğru. Buradan yavaş yavaş yapıştırıp gideceğiz ağam. Bolu Batı. Aynen kışlık kavun. Bekir Ustam hoş geldin. Zeki Kaya hoş geldin. Hayırlı akşamlar, kolay gelsin demiş. Eyvallah, teşekkürler. Sağ olun, var olun. Evet, bugün yayını biraz erken açtım arkadaşlar. Kusura bakmayın. Sizi düşünerek yani kendimi düşünerek değil. Ben yoksa e, saat sekize dokuza ona kadar yoldayım. Hep gece gece hiç sağı solu göremiyordunuz. Aslında biraz daha erken açacaktım. dört divan civarında açacaktım ama dediğim gibi video yüklüyordu kanala. İnternet baktım bizi sıkıntı yaratacak. Beş çaylarının mesisi kadar. Herhalde işteydiniz, çaya mı çıktınız? Önder eyvallah, teşekkürler. Hoş geldin. Karadeniz Ereğli'den selamlar demiş. Buradan da Ereğli'ye selamlar. Bir Karadeniz havası saray bizi demiş. Yagay ortalığı he. Evet, gelen arkadaşlar e, kanala videoya like bırakırsanız seviniriz. Bu arada e, videoda yayındaydı arkadaşlar. Şimdi yayınlandı.
yayın açtım arkadaşlar. Tabi bu arada babam arıyordu. Bunu da meşgule attım. Ne yaptın, ne ettin diye soracak. Acil bir şey varsa bir daha arar şimdi. Evet, yağış geliyor arkadaşlar. Yağış geliyor. Ömer Bulut, aleykümselam, hoş geldin. Nerede bu millet? Nerede bu devlet? Şimdi e, videoyla yayın aynı peş peşe geldiği için kimisi video izliyordur, kimisi e, yayını daha, belki de yayın gitmedi bile bildirimi. Samsun'a yağıyor şu an demiş. Doğrudur. Yayında sıkıntı var derken ne gibi Önder? Şu anda sıkıntı olmaması lazım. Ben de gayet güzel yani. Az önce arama geldiği için bir e, bocalamıştır. Normal rutininde şu anda yani. Bende donma, kayma bir şey yok. Ne gibi bir sıkıntı var onu da söylersen. İnternetten kaynaklı bir şeydir o zaman. Şöyle yapalım arkadaşlar o zaman, bir dakika. Yayını kapatayım, tekrar açayım ben. Yayını kapatıp tekrar açayım. Olur mu? Olur.